Ali Karahasanoğlu. Sen hacısın da biz neyiz bacı? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hassasiyet göstermiş, halka örneklik olma açısından ilk aşı olanlar arasına girmiş. Yine bir hassasiyet göstererek hacca gittiğini dirseğin üzerinden aşı yapılırken her ne kadar dirsek altı, dirsek üstü veya başı açık olsun ama dirsek üstü gösterilemez şeklinde bir ayrım olmasa da fotoğraf çektirmek istemediğini belirterek aşı olmuş. İki alkışlanacak tavırla birlikte. Gerek İYİ Parti'nin faaliyetleri, gerekse İYİ Partililerin söylemlerinde de alkışlanacak güzellikleri arıyoruz. Göremiyoruz. Öncelikle belirteyim. K R T gibi kimlerle iş kotardığı bilinen T V'lere bile daha dün koşarak giderken milliyetçi iddiasıyla siyaset yapan Meral Akşener'in muhafazakar medya organlarına mesafe koymasını bu ülkenin genel çoğunluğu değil, alkışlasa alkışlasa C H P'liler alkışlar. Evet, şehitlere yönelik yaklaşımını bu millet takdirle anar. Ama daha bu hafta içinde P K K terörüne şehit verdiğimiz Mehmet Çelik'in anısına, Diyarbakır Lice'de teröre şehit verdiğimiz yiğidimiz Mehmet Çelik'e Yüce Allah'tan rahmet, acılı ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum. Dualarımız yaralı askerlerimize, Türk milletimizin başı sağ olsun derken, bir yandan da o şehidimize kurşun sıkanlarla kol kola giren Selahattin Demirtaş'a kahvaltı hazırlarsanız, sizi alkışlasa alkışlasa Selahattin Demirtaş'ın abisi Kandil'deki Nurettin Demirtaş alkışlar. Hacısınız eyvallah. Hatta döndüğünüzde bir süre başınızı bile açmamıştınız. Eyvallah. Ama ucuz politik manevralar için H D P'lilerle kurduğunuz işbirliği ne hacılığa yakışır, ne milliyetçiliğe, ne de ülkücülüğe. Öylesine H D P ile işbirliği içindesiniz ki bunu işbirliği diye masumlaştırmak da doğru değil. Yaptığınız işbirliğinin ötesinde H D P'nin yörüngesine girmek, H D P'nin çizgisinde hareket etmek. Evet, H D P'yi H D P yapan keskin konularda açıktan onların çizgisinde görüntü vermiyorsunuz. Ama dolaylı konularda H D P'lilerle birebir örtüşen politikalar üretiyorsunuz. Mesela mı? Buyurun son iki haftanın konusu Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektör. Sağır Sultan biliyor ki Boğaziçi Üniversitesi'nde yoğun bir H D P yapılanması var. Hem öğrenciler arasında hem de öğretim üyeleri arasında. Onun içindir ki P K K'lar Hendek operasyonuna başladığında onlara destek verenler Boğaziçi Üniversitesi'nden kıvılcımı çaktılar. Öğrencileriyle, öğretim üyeleriyle. Atılan öğretim üyeleri oldu, tutuklananları oldu. Bunları bilmez mi bu ülkede yirmi iki yıl önce İçişleri Bakanlığı yapmış Hacı Meral ablamız? Bilir bilir de ömrünün son çeyreğinde daha yüksek koltuklara oturabilir miyim hırsıyla Boğaziçi'ndeki H D P yapılanmasını kıracak rektöre karşı çıkar. Ve şu paylaşımı yapar. Boğaziçi Üniversitesi'nde rektörlüğü hak edecek donanımda bir hoca kalmamış mıydı?
Ayrıca madem bu kadar kıymetli ve donanımlı bir arkadaşınız vardı, bu arkadaşı niye partiniz milletvekili adayı bile yapmadınız? Tamam anladık, solcuların mekanı Oda T V'ye yaptıkları casusluk yanlısı yayınlara rağmen destek veriyorsunuz, vereceksiniz. Peki partinizin hem de disiplin kurulu üyesi bir avukatın adını da verelim. Saadet Partisi eski Genel Başkanı Mustafa Kamalak'ın. Bu vesileyle yeni nesilden okuyanlar varsa onlara Mustafa Kamalak'ı da hatırlatalım. on yedi yirmi beş Aralık sonrasında FETÖ'nün yayın organı Samanyolu Haber'e çıkıp onların arzu ettikleri şekilde siyasi iktidara saldıran Mustafa Kamalak'ın oğlu Furkan Kamalak daha üç gün önce Hacı Meral Akşener'in isminin de geçtiği şöyle bir tweet atıyor. Bırakın akit kafalar salyalarıyla saldırsın. Halkın lideri Meral Akşener. Bu ne hacı abla? Tamam hacısın biliyoruz bacı. İyi de bacı, partinizin disiplin kurulu üyesinin bu terbiyesizliğine ne diyeceksiniz? Partinize avukatlardan disiplin kurulu üyeleri belirlemişsiniz, güzel. Hukuk bilmeleri lazım ki disipline hakim kılsınlar. Ama bakın disiplin kurulu üyelerinizin sosyal medya hesaplarına. Hemen hepsi hakareti normalleştiren tipler. Nitekim Ümit Özdağ olayında sizi de mahcup duruma düşürdüler. En basit mevzuat maddesini görmezden geldiler. Ümit Özdağ'ın ihracını on dakikada iptal ettirecek karara imza attılar. Hacı Meral ablanın işi zor. Disiplin kurulu üyeleri bile herkese küfreden isimler. Siz bu adamlarla herkesi nasıl kucaklayacaksınız Hacı Meral abla? Siz nasıl P K K'lılara alkış tutan H D P'lilerle kol kola iş kotarırken, onlar da bu ülkenin çocukları söylemiyle bize ders vermeye kalkarken, sıra bu ülkenin yüzde elli iki buçukluk çoğunluğuna gelince AK Partililerin tamamı akit diyen bir adamı nasıl partinizde tutacaksınız? Hacısınız anladık. Ama hacca gitmeyi Araplara para kaptırmak olarak tanımlayan Önder Sav gibi genel sekreterlerin görev yaptığı C H P ile iktidara yürüme uğruna yüz binlerce AK Partili hacıya o hakareti yapan partililerinizle nereye kadar gideceğinizi sanıyorsunuz? Hacısınız, bazı konularda hassasiyetiniz sürüyor, alkışlarız. Ama milyonlarca AK Parti seçmenle bu hakareti yapan kişi sizin partinizde disiplin kurulu üyeliğini sürdürürken sizi kim alkışlar? Alkışlasa alkışlasa dindar muhafazakar insan karşıtı ateistler alkışlar. Ali Karahasanoğlu. Halil Kışlacık. Hep kaybettin, hep kaybedeceksin. Parti liderleri sokağa çıkma yasaklarından muaf. İşlerinin yapısı gereği de ister istemez insan içine de karışmak zorunda kalıyorlar. Bu durumları şu salgın günlerinde hem kendileri için hem de çevrelerindeki insanlar için büyük risk teşkil ediyor.
Allah uzun ömürler versin, hemen hepsinin yaşı da altmış beşin üzerinde. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca parti liderlerine davet göndermiş, gelin aşınızı olun demiş. Kemal Bey her zamanki gibi işte bana malzeme diyerek kılçık atmış. Ben vatandaş Kemal olarak sıramı bekleyeceğim demiş. Neyse, en azından burada reddedilebilecek bir ayrıcalık, bir davet var. Ekrem İmamoğlu'nun Antrikot tiyatrosunda o da yoktu. Bana tanınan muafiyeti kullanmayacağım, vatandaş Kemal olarak sokağa çıkma yasağına uyacağım demeyi hiç düşünmeyen Kemal Bey'in aşı konusunda samimi olduğuna inanalım mı şimdi? Herkes gibi yasaklara uyacaksanız sıkıntı yok. İsterseniz hiç yaptırmayın ama öbür türlüsü diğer insanların hayatını tehlikeye atmak değil mi? Hayır, üç beş kişiye bulaşmasına daha vesile olurum da muhaliflik edecek mevzu bitmez diye klasik, pasif, agresif sol baltacılığına soyunacağına hiç ihtimal vermiyorum. O sizin fesatlığınız. Cuma günkü Cumhuriyet Gazetesi Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Özlem Sezen Hanımefendi'nin randevu veriliyor ama aşı yok iddiasını manşet yaptı. Yapar tabii, küçük bir iddia mıdır? Ama bilmedikleri Özlem Hanım'ın büyük ihtimalle kendilerine bu demeci verdikten sonra yine büyük ihtimalle daha gazetenin basılmasını bile beklemeden gidip aşı olduğuydu. Hani şu olmadığını iddia ettiği aşıyı canım. Aşı olduğunu sosyal medyada paylaşana kadar insan demeç verdiği muhabiri arar da ben aşı oldum, hani haberi üsturuplu yazın da millet olmayan aşıyı nasıl oldum, bu nasıl iş diye sormasın diye uyarır. Başka bir soru, şu ana kadar randevu verilip de sizi çağırdık ama elimizde aşı kalmadı, sonra gelin denilen bir kişi var mıdır? Yoksa bu nasıl kirli bir oyundur? Olay beka meselesi falan değil arkadaşlar. Olay ülkenin ciddi sayıda vatandaşının ruhsal sıkıntılar yaşıyor olması. Yalanı söylemeye mecbur olan insan nasıl göğsü sıkışmadan nefes alabilir? Yıkılmasın diye her gün binlerce yalanın ortaya atıldığını bildiğim bir dünya görüşüyle yaşamak zorunda kalmak nasıl bir işkencedir? Binlerce doğrunun desteklediği fikrin manasını kaybetmesin, yenilmesin diye bir tane yalan söylediğinde karşındakini kandırırsın ama yalan söylemeye mecbur kaldığın an zaten her şey senin bilincinde bitmiştir, yenilmişindir. Yenildiğini sen bilirken başkası seni galip zannetse ne olacak? Rahat uyuyabilecek misin? O sözde zaferin sana getireceği en mutlu anın bile zihnindeki bu gerçekle kirletilemeyeceğinden emin olabilecek misin? Zannediyorlar ki kavgayı eğer bir şekilde kazanırlarsa bugün çevirdikleri fırıldaklara bir daha ihtiyaç duymayacaklar. Kavga bitmeyecek, farkında değiller. Yalanla bir doğruyu yenseler başka bir doğru çıkacak karşılarına. Onlara da bir yalanı yaşamak kalacak. Halil Kışlacık.